Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar on beş günlük sürece niyet alıp yapacağım bu okumayı. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Şöyle kamerayı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Evet. Bakalım. Siz sevgili boğalar için kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Bakın iki kart kendine attı sevgili boğalar. Güneş kartı ve aşıklar kartı. İkisi de büyük arkana ve tılsım kraliçesi. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada gelir kapınızda e, çok güzel bolluk bereket enerjisi içerisine gireceğiniz ve bunu derinden hissedeceğiniz bir süreç başlıyor sevgili boğalar. Şunu, şunu söylemek istiyorum ki uzun zamandır beklediğiniz bir nasip varsa bu bir miras olabilir, bir yerden beklediğiniz bir hak ediş olabilir, birisine borç vermişsinizdir, borcunuzu geri almak gibi büyük bir nasip elinize geçebilir ve bu da para kapınızla ilgili büyük bir bolluk, bereket enerjisi içerisinde, hatta böyle rahatlama enerjisi içerisine bırakabilir sizlere. Bir de şunu söylemek istiyorum ki yine sizin elementinizden Oğlak baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir kadınla bir ortaklı girişime dair bir adım atabilirsiniz. Kendi işinizi kurmak, ortak bir yatırım yapmak gibi. Ee, bir diğer ise uzun zamandır böyle bir araba almak gibi niyetiniz varsa elinize geçecek olan nasiple beraber bunun için de harekete geçebilirsiniz. Çok güzel enerjilerle başladık sevgili boğalar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Özel danışmanlık almak için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, kupa onlusu, kılıç sekizlisi, denge kartı, kupa kralı, bir kart daha çekelim ve kupa kraliçesi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videoya ne zaman denk gelirsiniz on beş günlük süreçte özellikle sekizinci gün arkadaşlar. Böyle aile içerisindeki bir meseleden dolayı oldukça kaygılanabilirsiniz, endişelenebilirsiniz. Ne kadar denge kartıyla beraber kaygılarınızı, endişelerinizi kontrol etmeye çalışacak olsanız da zaman zaman duygusal dalgalanmalar, hatta bunun getirdiği bir öfke patlaması dahi yaşayabilirsiniz. Hane içerisinde, aile içerisinde Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi bize şunu söylüyor. Özellikle de partnerinizle bu süreçte e, böyle hani iletişimin kopacağını düşündüğünüz anda böyle bir kendinizi geri çekmekte e, yani geri çekmeye çalışın diyor. E, tabii ki bu arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Hani e, örnek veriyorum, çok gerginsinizdir. Eşiniz de çok gergindir. Burada hani o konuya, o konuşmaya bir süre ara verebilirsiniz. İki tarafın da daha sakin olduğu bir süreçte konuyu tekrardan gündeme getirebilirsiniz gibi. Evet, bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Değnek ikilisi, araba kartı, büyücü kartı, değnek kralı ve kupa altılısı. Uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyle bir buluşma, bir görüşme için bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız, uzun zamandır ailenizle görüşmüyorsanız, yani burada bir kavuşma enerjisi var, bir buluşma enerjisi var ama bunun için siz yola çıkacaksınız arkadaşlar. Beklediğiniz haberi aldıktan sonra. Örnek veriyorum, bir süredir ailenizle ayrı bir yerde yaşıyorsunuzdur. Orada işlerinizle ilgili bir haber bekliyorsunuz. Haberi aldıktan sonra ve durumu kontrol altına aldıktan sonra ailenizin yanına gitmek gibi, onlarla görüşmek gibi ya da uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız partnerinize, eşinize görüşmek gibi bir kavuşma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Değnek kralı bize diyor ki bir kart daha çekelim. Tılsım beşlisi ve yıldız kartı. Evet, burada bir inat etme enerjisi var arkadaşlar. Yani bir şeyleri inada bindirmek, bir şeyler için adım atmamakta kararlılık göstermek. Hatta şöyle söyleyebilirim ki böyle bir şeyleri sıkı sıkıya tutunmak, bırakmamakta kararlı olmak ya da kararlılık göstermek. Şimdi böyle bir durumla ilgili bir şifalanma, bir iyileşme, bir akış, böyle akıma, yani akma enerjisi var. O inadınız, o tutucu tavrınız, davranışlarınız böyle su misali akacak arkadaşlar. İnadınızı kıracaksınız. Burada direttiğiniz, bırakmakta direttiğiniz bir durumla ilgili bir bakış açınızı değiştirme enerjisi var. Örnek veriyorum. E, tamamen örnek veriyorum arkadaşlar. Çalışıyorsunuzdur, inat etmişsinizdir. Ben bu işten çıkmayacağım. Kim bana ne yaparsa yapsın bu işten gitmemekte kararlıyım. Ya da bu verdiğim karardan dönmemekte inat ediyorum. Şimdi bu durumla ilgili bir e, haber alıyorsunuz, bir fırsat yakalıyorsunuzdur işle ilgili, yeni bir işle ilgili. Ama yine oradaki kişi ya da kişileri sevindirmemek adına, mutlu e, hani mutlu etmemek adına o iş yerinde kalmakta e, kararlılık gösteriyorsunuzdur ya da inat ediyorsunuzdur. Bununla ilgili böyle bir bakış açınızı değiştirme enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Bugün kartlarımız hep atıyor kendini. Bakalım neler söyleyecek siz sevgili boğalar için.
Kupa altılısı, özür dilerim arkadaşlar, kupa sekizlisi, dünya kartı, ay kartı, kılıç dörtlüsü ve değnek kraliçesi. Şimdi sevgili boğalar, eğer eşiniz ya da partnerinize üçüncü bir kişi yüzünden sırtınızı döndüyseniz, örnek veriyorum şüphelendiğiniz, kuşkulandığınız bir şeyler ortaya çıktı ve siz bir ayrılık kararı aldınız, sırtınızı döndünüz, gittiniz. Şimdi burada dört haftalık baskın olmakla beraber dört aylık bir süreç etkisi de olabilir. Bu durumla ilgili bir kısır döngü içerisinde olabilirsiniz. Yani tam olarak ne yapmaya dair bir belirsizlik enerjisi yaşıyor olabilirsiniz. Burayla uyumlanan arkadaşlar için iki kart daha çekeceğim. Evet, karşı taraftan alacağınız bir adım var. Yani kişi sizden bir şans istemek için, bir şeyleri düzeltmek, yeniden dengeye getirmek için, sizinle o bütünlüğü tekrardan yakalamak için bir iletişim adımı atabilir. Size karşı bir duygusal teklifle gelebilir. Yani burada zaten e, kupa sekizlisi bize şunu söyler. Kişiye karşı hala duygular besliyorsunuz ama bir şeyleri de artık yapmak zorunda bırakılmışsınız arkadaşlar. Kırgın bir şekilde, kızgın bir şekilde sırtınızı döndüğünüz bir kişiden, eşiniz ya da partneriniz olabilir arkadaşlar. Bir adım alabilirsiniz. Şimdi burada üçüncü bir kişi söyledim. Bu karşı cins de olabilir ama karşı tarafın ailesinden bir kadın da olabilir. Anne, abla gibi bir e, sürekli ilişkinize de evliliğinize müdahale eden bir kadın da olabilir. Bakalım kartlarımız başka neler söyleyecek. Kupa üçlüsü, değnek yedilisi, kılıç kraliçesi, kupası, bir kart daha çekelim, joker kartı ve bu kartta gelmek istedi arkadaşlar, İmparator. Şimdi sevgili boğalar, özellikle de koç baskın olmakla beraber e, koç yay aslan etkili. Bir de şunu söylemek istiyorum ki burada kılıç kraliçesi ile beraber terazi burcu etkili. Bir kişi kendinizi bir durumdan bir durumla ilgili savunmak zorunda kalabilirsiniz. Bir iftiraya maruz kalabilirsiniz. Yapmadığınız bir iş üstünüze kalabilir. Söylemediğiniz bir söz üstünüze kalabilir. Yani kendinizi aynı ortamda bulunduğunuz arkadaş ya da iş ortamı fark etmeksizin bir kişiye karşı bir durumla ilgili savunmak zorunda kalabilirsiniz. Joker kartı ve kupa ası ile beraber ilahi bir destek, ilahi bir yardım alabilirsiniz. Yani bir şeyleri siz kendinizi savunurken bir kendinden ortaya çıkabilir. Oyun oynayan kişilerin oynadıkları oyun kendi ayaklarına dolanabilir. Yani bu aslında kupası bize diyor ki ilahi bir yardım, ilahi bir destek, bir ilahi adaletin tecelli etmesi var. Ve Joker kartı ile beraber böyle yüklerinizden arınmışçasına özgürleşeceğiniz, rahatlayacağınız bir enerji içerisinde olacaksınız bu durumdan ötürü. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.